Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz kardeşim Re'fet Bey, senin mektubunu ve kitabını memnuniyetle aldım. Gayet sevdiğim bir talebem olan Hulusi Bey'in ruhunu sizde hissettim. Seni yeni değil, Hulusi gibi eski bir talebe olarak kabul ettim. Talebeliğin hassası şudur ki, yazılan sözlere kendi malı gibi sahip olmalıdır. Kendisi telif etmiş ve yazmış nazarıyla bakıp, neşrine ve ehil olanlara iblağına çalışmaktır. Maşallah hattın güzeldir. Vakit bulursan bir kısmını yazın. Bir kısmını Hüsrev gibi ciddi talebeler yazar. Onlardan bilahare alır yazarsınız ve onlarla teşrik-i mesai edersiniz. 6 senedir Isparta'da ciddi talebelerin çıkmasına muntazırdım, bekliyordum. El minnetü lillah, şimdi sizin ile beraber birkaç tane çıkmaya başladı. Çünkü bir talebe 100 dosta müreccahtır. Sözler namındaki envar-ı Kur'aniye ise en mühim ibadet olan ibadeti tefekküriye nev'indendir. Şu zamanda en mühim vazife imana hizmettir. İman, saadet-i ebediyenin anahtarıdır. El-Baki huvel-Baki, kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ciddi, sıddık, dikkatli, hakikatlı kardeşim Re'fet Bey. Cenab-ı Hak yeni hayatınızı mübarek eylesin ve refikayı hayatınızı hayat-ı ebediyenizde 32. sözün 3. mevkıfının ahirlerindeki 3. işarette refikayı hayata dair vade ve sıfata mazhar eylesin. Amin. Bu defaki mektubun çok güzeldir. Arkadaşlarının fıkraları içerisinde 27. mektup içine derc edeceğim. Ara sıra yazı ile meşgul olsanız iyi olur. İnşallah yeni hayatınız size risalelerin hakaikına karşı yeni bir şevk uyandıracak. Kardeşim, sen, Hüsrev, Asım, nazarımda çok kıymetdarsınız. Cenab-ı Hak sizleri ve sizin gibileri Kur'an hizmetinde sabit kadem ve fedakar ve kemal-i sadakatta daim ve muvaffak eylesin. Amin.
Orada Şeyh Mustafa, Lütfü, Rüştü gibi kardeşlerime çok selam ediyorum. El-Baki huvel-Baki, kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz, sıddık, ciddi, samimi ahiret kardeşim ve hizmeti Kur'aniye'de çalışkan bir arkadaşım Re'fet Bey. Mektubunuz beni mesrur etti. Biliniz ki 2 sene evvel mabeynimizde hararetli bir uhuvvet başladı. Sonra bazı arızalarla ileri gitmedi. Müjde, şimdi ileri gidiyor. Çünkü Hüsrev bana yazdığı mektubunda senden çok memnun olduğunu, Barla'dan döndükten sonra seni istediğim tarzda bana gösteriyor. Demek tam onunla ittihat ve teşriki mesai ediyorsun. Elinden geldiği kadar onunla münasebeti kuvvetleştir. Hem her bir has talebenin mühim bir vazifesi bir çocuğa Kur'an öğretmek olduğundan sen bu vazifeyi yapmaya başladın. Sen birinci talebelerden olduğundan İnşallah senin çocuğun da birincilerden olacaktır. Madem çocuk benim de evladı maneviyemdir, ona verdiğin ders yarısı senin namına ise yarısı da benim hesabıma olmalıdır. Senin rüyan ise çok mübarektir. Tabiri pek zahirdir. Isparta bir camidir. Hüsrev, Re'fet, Lütfü, Rüştü gibi zatların samimi mütesanit heyetin şahs-ı manevisi sana Said suretinde gösterilmiş. Risaleler ile verdiğiniz ders ise vaaz-ı nasihat suretinde gösterilmiş. Sen namazı kılmadığınızdan geç kalıp acele derse yetişmek tabiri, sözlerin neşri haricinde bazı vezaif-i diniye, hem bir parça tembellik, sizi birincilik hakkın olan birinci derste ikinci derecede kaldığınıza işaret edip seni ikaz ediyor. Her neyse, ben senden şimdi çok memnunum ve oradaki kardeşlerin dahi senden çok memnundurlar. Cenab-ı Hak bizi ve sizi tarik-ı Hak'ta, hizmet-i Kur'aniye'de sebat ve metaneti versin. Amin. Kayınpederiniz Hacı İbrahim Efendi'ye çok selam ile Bedreddin'e ve hemşireme çok dua ediyorum. El-Baki huvel-Baki, kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Aziz, Sıddık, Gayyur kardeşim, Süleyman Efendi'den anladım ki bazı hususi müşkilata maruz oluyorsun. Sizin gibi metin insanlara sabır tavsiyesi zaittir. Hizmetin kutsiyeti ve o hizmetteki zevk ve gayretindeki şevk, o acı hususi müşkilata karşı gelir ve galebe eder tahmin ediyorum. Mümkün olduğu kadar aldırmamalısın. Kıymetdar, kusursuz bir malın dükkancısı, müşterilere yalvarmaya muhtaç değil. Müşterinin aklı varsa o yalvarsın. Hayrul umuri ahmezuha sırrınca azim hayırların müşkilatı çok oluyor. Müşkilat çoğaldıkça ehli himmet fütur değil, gayret ve sebatını ziyadeleştirir. İnşallah siz de öyle metin ve sebatkarlardansınız. El-Baki huvel-Baki, kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Sıddık kardeşim Re'fet Bey, maşallah şimdi siz ümid ettiğim tarzda risaleleri takip ediyorsunuz ve yazıyorsunuz. Senin gibilerin az sayı dahi çok hükmündedir. Çünkü çoklar size itimat edip sizi taklit eder. Sizin gibi ciddi kardeşleri bu gurbet memleketinde bulduğumdan burası benim için hakiki bir vatan hükmüne geçti, hakiki vatanımı unutturdu. Yazılan eserlerin yüksekliği, mehaz ve madeni kutsileri olan Kur'an'dan sonra sizler gibi muhatapların ciddi iştiyakları ve tam tefehümleridir. Siz beni bulduğunuzdan bir şükretseniz, ben sizi bulduğumdan dolayı bin şükrediyorum. Mektubunda ismi azamı sual ediyorsun. İsmi azam gizlidir. Ömürde ecel, Ramazan'da Leyle-i Kadir gibi, esmada ismi azamın istitarı mühim hikmeti var. Kendi noktayı nazarımda hakiki ismi azam gizlidir, havassa bildirilir. Fakat her ismin de azami bir mertebesi var ki, o mertebe ismi azam hükmüne geçiyor. Evliyaların ismi azamı ayrı ayrı bulması bu sırdandır. Hazreti Ali'nin radıyallahu anh, Ercuze namında bir kasidesi Mecmuatül Ahzab'da var. İsmi azamı 6 isimde zikrediyor. İmam-ı Gazali onu Cünnetül Esma namındaki risalesinde Hazreti Ali'nin zikrettiği ve ismi azamın muhiti olan o Esma-i Sitte'yi şerh ve hassalarını beyan etmiştir. O altı isim de Ferdün, Hayyün, Kayyumun, Hakemün, Adlun, Kuddüs'tür. Keramet-i Gaybiye'nin ikinci parçasını tasih ederek bir parça daha ilave ettik, gönderdim. Bedreddin'in süratle ileri gitmesi, Kur'an-ı Hakîm'in feyzi kerametindendir. Cenab-ı Hak muvaffak etsin. Hacı İbrahim Efendi'ye bilhassa selam ediyorum. Lütfü, Rüştü, Hafız Ahmet, Sezai Efendilere selam ediyoruz. Ahiret hemşireme de dua ediyorum. Senin bu defaki mektubun bir parçası mektubat içine derc edildi. El-Baki huvel-Baki, kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Sıddık kardeşim ve hizmet-i Kur'aniye'de hakikatlı bir arkadaşım Re'fet Bey. Bu defa istinsah ettiğiniz risaleler çok güzel olmuştur. Senin gayret ve samimiyet ve ciddiyetini bana gösterdiler ve Re'fet tembel değildir ispat ettiler. Onları tasih edip göndermiştim. Sonra işittim ki getiren adam İslam köyünde bırakmış. 31. mektubun 3. 4. lemalarını yazmaya vakit bulamadım. Korkuyorum ki onların da İzâ câe nasrullahi sırrı gibi mevsimi geçerek sonra güzel yazılmamış olsun. İnşallah sizlerin iştiyakı beni çalıştıracak. Fakat bu şuhur-u selase çok kıymettardır. Leyle-i Kadr'in sırrıyla 80 sene bir ömrü kazandıracak bir vakitte en iyi, en eftal şeylerle meşgul olmak lazım geliyor. İnşallah Kur'an'a ait mesaille iştigal bir nevi manevi mütefekkirane Kur'an okumak hükmündedir. Hem ibadet, hem ilim, hem marifet, hem tefekkür, hem kıraat-i Kur'an manaları risalelerin istinsah ve mütalalarında vardır itikadındayız. Zaten bu ciheti siz takdir etmişsiniz. Mucizat-ı Ahmediye'yi sizin için yazdırdım, tekmil oldu. Fakat başka bir nüsha ona göre yazdırmak lazım olduğu için muvakkaten burada kalacak.
Senin mektubunda Hafız Sezai bizimle ciddi alakadar olduğunu gösteriyor. Ben bir zaman idi, Ağroslu Zekai gibi samimi, hararetli Isparta'da yeni bir kardeşimiz bulunacak, vicdanen hissediyordum. İnşallah bu Sezai o olacak. Ben onu işittiğim vakit hissettiğim şahıs tevehhüm ettim. Eğer tasavvurum gibi ise zaten iyi. Olmasa öyle olmaya çalışsın. Eğer Zekai nasıl adamdır merak ederse, 27. mektubun fıkralarında Zekai'nin mahiyetini ve ne derece samimi olduğunu gösterir fıkraları var, baksın. Kayınpederin Hacı İbrahim Efendi'ye çok selam ediyorum. O zatı ciddi bir ahiret kardeşi telakki etmişim. İnşallah senin bu yeni gayret ve sayinden o da hissedardır. Bedrettin'in küçüklüğüyle beraber büyük talebeler dairesine dahil etmişim. O küçüklerin büyüğüdür. Ve inşallah Cenab-ı Hak onun emsalini çoğaltsın. Bedrettin'in validesine dua ediyorum. Elbette Bedrettin'in hüsnü terbiyesinde en mühim hisse onundur. Çünkü onun en birinci üstadı odur. Bekir Ağa, Lütfü Efendi, Hafız Ahmet, Sezai gibi kardeşlere selam ediyorum. El-Baki huvel-Baki, kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh.